Bu işte benim bir ara bir 3 aylık evli olduğum kadın Ayşe Sibel Şeker, Güllü Şeker'in kızı. Bunlar gitmişler. Ben 2002'den önce yani. Gitmişler goya beni evlendi diye ondan birlikte gösterip goya o karı bütün benim tazminatlarımı, acı paralarını aldı diye gitmişler teröristlerle öyle anlaşmışlar, biliyor musun? İşte bu kimle anlaştıklarını da öğrendim ben. Bu Carlos var, Ducati Kadıköy'de. Onlarla gitmişler, anlaşmışlar. Para mara almışlar onlardan. Ondan sonra benim de hiç haberim yok. Almanya'da çalışıyorum. Emekliye geçeceğim. Almanlar gelmiş diyor. Almanlar diyor ya senin eski eşin ne yaptı falan. Ben de dedim ne yaptı? Gitmişler diyor milleti alıkoyanlarla, tecavüz edenlerle anlaşmışlar. Parayı da almışlar. Sana da hiçbir şey söylememişler. Goya o sen onun karısısın diye. Karı bir de diyor gitmişler sahtekarlık yapmışlar Bakırköy'de. İmza mimza atmışlar. Bütün suçlulardan Yılmaz Şeker tazminat aldı, para aldı diye. Hiç de kimseye şikayet etmiyor diye. Bir de gitmişler öyle sahtekarlık yapmışlar. Ben dedim oğlum kafanız mı iyi? O kim ki dedim lan, o kim? 94'te bir kere o nişanlan evlendiğim teyzem Güllü Şeker'in kızı. Lan dedim o kim lan? O ki ne bokuma karşı falan. İşte öyle sahtekarlık yapmışlar diyor FETÖ'cülerle. Ben dedim beni hiç ilgilendirmez. Kim para verdi diye daha iyi ya dedim. Kim para verdiyse onların hepsini atın içeri. Onlar işte milleti tecavüz edenler, alıkoyanlar. İşte milletin çükünü kesip de yiyenler, organ mafyası falan. Bu işte Zeytinburnu sahtekarlığı yapmış onlarla. Zeytinburnu hakimleri, savcıları, Ayşe Sibel Şeker, Tamer Özdemir falan. Bunlar da gitmişler milleti kandırıyorlar daha. Yok onlar herkesi kurtardı. Yok onlara para verirlerse anlaşırlar falan diye. <laughs> Bir de gitmişler öyle yamukluk yapmışlar. Bunu da yapan Türkiye Cumhuriyeti. Lan sen kimsin lan? Ben kendim anlaşsam gidip kendim anlaşırım, milletten milyonları alırım. Cebime atarım o paraları. Ondan sonra gel keyfim gel. Yani böyle sahtekar bir göt veren ülkeymişsiniz Türkiye Cumhuriyeti ile Almanya yani. Ben size bunu söyleyeyim. Benim için hiç kimse bir şeye karar veremez. Onun için şikayetçiyim sizden. Benden habersiz gidip millet kendi kafasına göre imza taklidi yapıp da ondan bundan anlaşamaz. Şikayetçiyim. Bütün paramı devlet karşılayacak. Mahkeme, savcı, hakimler bana acı parası ödemesi lazım. Komple Türkiye'den şikayetçiyim. Bir de Almanya'dan. Siz kimsiniz lan teröristlerle anlaşıp da yok siz bilmiyor musunuz o adamlar milletin sikini, daşağını kesip organlarını çaldılar diye 94'te. Aynı Cezayı adamlara da yapacaklar. Beni ne ilgilendirir lan kimin ne yaptığı, kimin kimi öldürüp sikip öldürdüğünü, he?
Gidip teröristleri müdafaa eden ülke Türkiye'yle Almanya gibi
iki enayi ülke hayatımda görmedim. Siz kimsiniz yalan söylüyorsunuz?
lan bana karşı
Ondan bundan para alıp da götü olanlar. Hepsinin mal mülkiyetlerine el
koyun. Hepsini cezalandırın. Ben hiçbir teröristten ne anlaştım ne de Hem de ya şimdi Öcalan'ın çükü mü kaldı?
bir şey yok. Öcalan'ın çükünü mü müdafaa ediyorsunuz ya da Ziya Candemir'in çükünü? Adamlar cumhurbaşkanlarını tecavüz edip öldürdüler, organlarını çaldılar. Mehmet Kabul falan, Yusuf Tokmak, Ruhi Gedik Özdemir falan.
Kim kimin organını
çaldıysa İspanya'da onlar da organlarını istiyorlar tabii ki. Ne? Beni ilgilendirmez. Bunu 800 ülke böyle kanun olarak şey etti. Beni, Mehmet Kılıç falan. Şimdi ondan çükünün derdine mi düştünüz yani? Adamlar sikmiş, öldürmüş, gebertmişler 94'te milleti. Milletin organlarını çalmışlar, kaçmışlar. Bana ne amına koyayım, gidin cezalandırın onları. Ben ne ilgi alakası var? Götü olan amına koyduğumun piç.
Orospu Merve
Koşar seni. Seni küçük orospu seni. Bu Merve Koşar da zaten yalan söylüyor. Bu da Mardinlilerin suç ortakları. Ziya Candemir'in bu şıllık. Beni Almanya'da bir de Türkiye'de zil kütükle
yargılatan birlikte. Sizin amınıza
bir koysunlar da bir görün siz amına koyduğum. Öcalan'la sikişiyorlardı İspanya'da, eğleniyorlardı.
Hani lan
devlet, millet, cumhurbaşkanları, terörle mücadele. Siz milleti, karısını kızını tecavüz edenler, milletin organlarını çalanları mı müdafaa ediyorsunuz? Kötü olan teröristsiniz işte, amcık suratlılar. Derhal beni beraat ediyorsunuz. Bu laflar size iyi çünkü şuna bak lan ya, düşmanlığa bak. Ben orada 800 ülkenin 800 cumhurbaşkanlarının karılarını, kızlarını, çoluğunu, çocuğunu kurtardım İspanya'da. 32 sene önce bu dosya numarasıyla bana dediler sana biz yetki veriyoruz. En üst komutan, en üst bir ülkenin en üst komandosu kimse o benim dediğimi yapıp milleti tutuklatması lazım. Bu amcıklar da gittiler teröristlerle bir olup iki ülke <laughs> bana karşı yalan söylediler lan. Lan siz kimsiniz lan? He? Kötü olanlar.
Siz taşak geçiyorsunuz iki ülke bütün dünyayla da bana
yemezler yani. Bak son uyarı. Beni beraat edeceksiniz. Bir de bana karşı kim yalan söylediyse onların da alıp hepsini cezaevine atıyorsunuz. Beni ilgilendirmez yani.
Ne bok yaptığınız. Ben hiç kimseyle bir alakam
yok yani.
Mehmet Kabul'u siz
Mehmet Kabul'un siz çükünü mükünü kesin, erkekliğini
yok edin. Çünkü onlar zaten
imza vermişlerdi İspanya'da. Kimin kimin çükünü
kestiyse, kimin çükünü yediyse onları sikecekler yani. Gidin onları
içeri atın. Göt oğlanlar sizi. <laughs> Şimdi adamlara bana çük derdine düşmüşler. Millet namus, ar namus, ülke derdinde. <laughs> Bunlar da çük organ şeyinde <laughs> derdinde. Siz kimsiniz lan? Götü olanlar, amcık suratlar. Sikerim lan sizin sülalenizi. Amına koyduğumun götü olanları. Durmuşlar şeyini
teröristlerin müdafaa ediyorlar. Sen kimsin lan sen göt
olan? Bir ülke teröristleri müdafaa eder mi lan? Ulan Mehmet Kabul zaten Abdullah Öcalan'ın suç ortağı. Bu Ruhi Gedik Özdemir falan, Erol Uzun, Adem Kibar. Ne anlatıyorsun lan sen? He? Götü olan isim listesini siz 100 kere değiştirin. Ben kimi yakaladığımı biliyorum zaten. Serkan Çilesiz, Kızıldağ.
Göt oğlan. Siz dua
edin de hapishanede yaşadığınızı açık açık söyleyeyim yani.